Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün neden video çekiyorum? E, şu an akşam bu arada saat onu on bir geçiyor. Okul hakkında tercih dönemi başladı, hatta bitmek üzere ve bizim Melisa'yla bizim okulumuz hakkında ve bölümümüz hakkında bir soru cevap videomuz vardı. Hem o videonun altına hem de okulda çektiğim videoların altına çok fazla böyle yorumlar gelmeye başladı. Okul, bölüm, işte üniversite hakkında vesaire. Ben de dedim ki tercih dönemi, bu arada olabildiğince gelen yorumları cevaplamaya çalıştım. Ama dedim ki topluca da böyle bir video olsun. Belki hani topluca bir cevap olmasını istersiniz veya araştıran insanların önüne çıkar ve bir tık da olsa yardımcı olmak istedim. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Normalde Melisa ile hatta işte Sevda, İrem falan bende kalacaklardı. Onlarla birlikte çekecektik ama o planımız iptal olduğu için ben de dedim ki tek başıma çekeyim ve cumartesi gününe yetiştireyim ki hani önünüzde birkaç gün daha kalsın tercih dönemi için. Bu arada cam açık olduğu için ses gelebilir dışarıdan. Onu, onun için şimdiden kusura bakmayın. Bu arada ben Marmara Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım dördüncü sınıf öğrencisiyim. dördüncü sınıfa geçtim şu anda. Bu konuları anlattım. Yani hem bölümümü hem okulumu, işte hazırlıktan, yemekhaneden falan filan bahsettiğim bir videom var. Melisa ile birlikte çekmiştik. Onu ya buraya ya buraya, hangi tarafta olduğunu bilmiyorum, kartlara ekleyeceğim. Ee, bu videoda oradaki anlattığımız şeyleri anlatmamaya çalışacağım ve videoyu da çok uzun tutmamaya çalışacağım açıkçası. Sadece bana gelen sorulara yanıt vermek istiyorum. Dediğim gibi geri kalan soruları diğer videoda, yani geri kalan konuları, yani okulu genel anlattığımız veya bölümümü genel olarak detaylı bir şekilde, halkla ilişkiler bölümünü detaylı olarak anlattığımız e, kısımları görmek istiyorsanız diğer videoya gidebilirsiniz. Dediğim gibi şimdi soruları cevaplayacağım. Eğer yine aklınıza takılan sorular olursa tabii ki bekliyorum. Onları da yorumlarda cevaplıyor olurum sizler için. Bu arada öğrenci eviyle ilgili de video isterseniz onu da yazarsınız. Bu üniversite tercihlerinden sonra sıra öğrenci evi yurtlara gelmeye başlıyor. Benim yurtlar hakkında açıkçası pek bir fikrim yok. Çünkü üniversiteye başladığımdan beri ilk sene bizim pandemiydi. Daha sonrasında okullar açıldığında ben direkt kendi öğrenci evime çıktım. O yüzden yurtlar hakkında açıkçası pek bir fikrim yok. Hani çevremdeki arkadaşlarım da yurtta kalmıyor. O yüzden yurtlar hakkında pek yardımcı olamam ama öğrenci evi hakkında seve seve yardımcı olurum sizler için. Hatta e, bayağıdır öğrenci evi turu çekmek istiyorum. Bir türlü çekemedim. Onu da umarım yakında çekerim. Ben sizden dediğim gibi hem YouTube videomun altına gelen yorumlar hem de Instagram'dan sordum. Topluca gelen soruları buradan yanıtlayayım dedim. İlk önce, bu arada karışık gidecek, e, sıralamadım. Hemen hemen aynı olanları büyük ihtimalle cevaplamam zaten. Biriniz demiş ki herkes bu bölümde işsiz kalırsın diyor. Sizce de öyle mi? Hangi sektörde ve konumlarda çalışılır? Hangi sektör ve konumlarda çalışıldığını yanlış hatırlamıyorsam ilk videomda bahsediyorduk biraz Melisa'yla. Ama ben işsiz kalacağımı düşünmüyorum. Bu arada ben halkla ilişkilerden çok reklamcılık alanına veya işte sosyal medya alanına yönelmeye çalışıyorum. O yüzden halkla ilişkiler açısından ilerleyeceğimi düşünmediğim için hani öyle bir deneyimim yok. Ama önüme fırsat çıkarsa öyle bir deneyim kazanmayı da isterim açıkçası. Ve ben açıkçası işsiz kalınacağını düşünmüyorum. Çünkü artık devir öyle bir noktaya geldi ki, çağımız öyle bir noktaya geldi ki iletişim sektörü bence çok gelişmeye başladı. Ve açıkçası hangi alan olursa olsun kendini geliştirmediğin sürece istediğin yerlere gelemezsin. O yüzden bence iletişim sektöründe veya bizim bölümümüzde en önemli olan şey kendini geliştirmek ve hangi alana yönelmek istiyorsan o alana doğru kendini ne kadar geliştirirsen o kadar senin için iyi olur ve iş imkanın artar. Buna bağlı olarak staj bulmak zor mu demiş aynı kişi. Staj bulmak zor değil açıkçası. Hani ben şu an yani dört veya beşinci stajımı falan yapıyorum. Çok yere başvuruyorsunuz. Dönmeleri şak diye hemen dönülmüyor veya gerçekten istediğiniz yerler dönmüyor. Onun için dediğim gibi ne kadar kendinizi geliştirirseniz, ne kadar deneyim kazanırsanız o iyi yerlerin size dönme ihtimali o kadar artıyor. Ama staj bulmak zor değil bence. Birisi bana bu arada şey demiş, çap yapmak zor mu? Ortalamam yettiği sürece yapabilir miyim? Siz yapmayı düşünüyor musunuz? Ben yapmayı düşünmüyorum. Ve çap yapmadığım için açıkçası doğru bir bilgi vereceğimi de düşünmüyorum. Okulun sitesine girdiğinde veya genel olarak internetten araştırdığında daha detaylı cevapların çıkacağını düşünüyorum. Bir fikrim olmadığı için bu konuda bir şey söyleyemiyorum. Bölüm öğrencileri için okulda kullanabilecekleri ekipmanlar var mı? Bilgisayarım yok, sorun olur mu? Bildiğim kadarıyla okulda ekipman sağlanmıyor. Devlet üniversitesi olduğu için bir tık sıkıntılar olabiliyor, yani bu eksiklikler olabiliyor. Bildiğim kadarıyla Mac laboratuvarımız var, bilgisayar laboratuvarımız var ama biz daha hiç kullanmadık. Yani bildiğim kadarıyla maalesef ekipman sağlamıyorlar. Yani bilgisayar edinsen güzel olur çünkü ödevler verildiğinde veya online eğitime geçildiğinde senin için zor olabilir bu durum. Okul staj zamanı öğrencilerin sigortasını ödüyor mu? Okul olarak genel olarak bir bilgim yok ama kendi bölümüm açısından zorunlu stajımız yok. Bu çok kötü bir şey <laughs> bence. Çünkü genelde iyi şirketler, daha doğrusu böyle benim istediğim şirketler zorunlu stajla kabul ediyorlardı. O yüzden zorunlu stajımız yok. Bunu da buradan cevaplamış olayım. Sigorta karşılanıyor mu? Yaz stajı diye bir şey var. Gönüllülük esaslı yapılan stajlarda. Orada otuz günlük stajlarınızı karşılıyor sigortasını. Hatta ben birkaç gün önce okula gidip şu anki yaptığım stajla ilgili şey belge verdim, onun sigortasını karşılasın diye. Yani belgeyi alıp doldurup götürmeniz gerekiyor. Karşılıyor yaz, ama yaz stajlarını karşılıyor. otuz günlük şeklinde. Biri demiş ki anladığım kadarıyla videoyu deprem döneminde çektiğiniz için kampüs kalabalık değil. Normal zamanlarda çok kalabalık oluyor mu? Bence kalabalık oluyor kampüsümüz. Açıkçası biz okula başladığımızdan beri pandemi girdi vesaire, hani hem online eğitim hem hibrit oldu, bir yüz yüze oldu. O yüzden tamamen böyle kampüs ruhunu yaşadığımızı düşünmüyorum. Ama geçen sene birinci dönem gerçekten kalabalıktı okulumuz. İlk senenizde sosyalleşme ile alakalı sorun yaşadınız mı? Hayır, yaşamadım. Benim ilk senem online şekilde ilerledi.
Melisa ile o şekilde hani hazırlık zamanı veya işte bu üniversite tercihleri açıklandığında hani WhatsApp grupları oluşturuluyor ya, oradan tanışmıştık biz Melisa ile. Daha sonrasında okula geldiğimde de yine arkadaşlar dedim. Yani hiçbir sıkıntınız olmasın. Üniversite böyle dışlanacağım kafasıyla bir yer değil. Herkes herkesle arkadaş olabilir. İlk gün tanıştığınız kişilerle daha sonrasında görüşmeyebilirsiniz. Merak etmeyin, arkadaşınız oluyor, tek kalmıyorsunuz. Kampüs sosyalleşmek için elverişli mi? Bence evet. Ben bu arada Göztepe kampüsündeyim. İlerleyen dakikalarda da diğer kampüsle ilgili soruları yanıtlıyor olacağım. Yanıtlayabildiğim kadarıyla. Son olarak demiş ki bu arkadaşımız, Marmara Hukuk iyi ki seçmişim diyor musunuz? Arkadaşlar ben tüm videolarımda hani işte halkla ilişkiler, iletişim fakültesi işte gibi gibi şeyler söylüyorum. Nereden çıkarttım <laughs> benim hukuk okuduğumu demek istiyorum. Çünkü defalarca söyledim, iletişim öğrencisi olduğumu, hukuk okumuyorum. O yüzden hukuk bölümü hakkında bir yorum yapamayacağım ama iyi diyebiliyorum bu arada. Yine yurtlarla ilgili, e, ebelik bölümüyle ilgili sorular gelmiş. Hani buradan da söyleyeyim, o soruyu yazan kişilere de neden cevap veremediğimi söylüyorum. Hani yurtlar hakkında bir bilgim yok ve kendi bölümüm dışındaki bölümler hakkında pek fazla fikrim yok açıkçası. O yüzden özür dilerim onları cevaplayamadığım için. Demiş ki Celal Bayar Üniversitesi'ni yaz, Marmara, e, Celal Bayar Üniversitesi'ni mi yazmalıyım demiş, Marmara'daki Sağlık Bilimleri Fakültesini mi? E, sonunda da şey demiş işte, hangisini yazmalıyım demiş. Dediğim gibi onu kendin araştırıp kendin karar vermelisin. İnternetten o bölümü okuyan kişilere ulaşabilirsin. Bana Instagram'dan ulaşan çok kişi oldu. Hani okul hakkında sorular sordular. Ben de bildiğim kadarıyla seve seve yardımcı oldum. O şekilde Marmara Ebelik veya Marmara Hukuk hangi bölümde istiyorsanız onları arattığınızda zaten büyük ihtimalle birilerini bulursunuz. Mesaj attığınızda da kimsenin size kötü bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Herkes seve seve yardımcı olur diye düşünüyorum. Marmara'nın Sağlık Bilimleri Fakültesi Maltepe'de dağlık alanda gelişememiş gibi. Mar- Maltepe'deki kampüsümüz yeni açıldığı için e, benim de bildiğim kadarıyla tam böyle oturmuş bir sistemi yok. Hedef bildiğim kadarıyla Marmara Üniversitesi'nin hedefi tüm fakülteleri oradaki e, kampüsümüze taşıyıp bayağı hepsinin bir arada olduğu büyük bir kampüs yaratmak. Ama ne zaman yaparlar bilmiyorum. Buna da cevap vermiş olayım. Göztepe kampüsünün oraya taşınacağı söyleniyor. Çünkü tek tek kampüsler oraya gidiyor. Göztepe kampüsü bizim ilk girdiğimiz sene de taşınacağı söyleniyordu ama bence hem çok merkezi bir kampüs hem de işte iletişimin, hukukun, işletmenin falan binaları çok yeni. O yüzden o bölümlerin özellikle, daha doğrusu o fakültelerin özellikle hemen taşınacağını düşünmüyorum ve Göztepe kampüsünde ben kolay kolay Başıbüyük'e gideceğini zannetmiyorum Maltepe'deki kampüsü, ama bilmiyorum yani bir anda çat diye oraya taşındık da olabilir. Ama benim düşüncem kolay kolay bu yakınlarda olmaz gibi geliyor. Yandal yapmak kolay mı? Bildiğim kadarıyla kolay, çok sıkıntı yaşandığını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bilgim olmadığı için çok bir şey vermek istemiyorum. Videonun yarısı şey oldu. Bilgim olmadığı için çok bir şey söylemek istemiyorum ama korkuyorum yani. Bana kalırsa bu tarz şeylere bir tık kendinizin karar vermesi gerekiyor. Bir de yanlış yönlendirme bu dönemde iyi olacağını zannetmiyorum. Bir de az kalmış yani tercih döneminize. Bir demiş ki selam, videonuz çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bu bölümlerde tercih yapmak istiyorum ama sınıf ortamında dışlanma gibi durumlar vesaire olur mu merak ediyorum. Tesettürlüyüm. Ben bu arkadaşla konuştum Instagram üzerinden de. Böyle bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Aynı kişi bana Instagram'dan şey sordu. İş hayatında da hani tesettürlü kişilere reklamcılık, daha doğrusu iletişim alanında böyle bir ayrımcılık, negatif ayrımcılık yapıldığı söyleniyor. Bence öyle bir şey yok. Hani bu işverenden işverene göre değişeceğini de düşünüyorum. Ama yani şu ana kadar bizim bu arada sınıfımızda veya kampüsümüzde çok fazla tesettürlü kişi var. Kimse işte sen tesettürlüsün, sen iletişimci olamazsın veya sen açıksın, sen istediğin yere girersin diye bir şey söylemiyor. Dediğim gibi ilk başlarda da bizim bölümümüzde kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi yerlere gelirsiniz. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Biri demiş ki ben sözel öğrencisiyim. Halkla ilişkiler seçmeyi düşünüyorum. Sizce önü açık mı? Çok kafam karışık. Denizli'de ya da Aydın'da okumayı düşünüyorum. Umarım istediğin yerlere yerleşirsin. Bu arada hepiniz umarım istediğiniz yerlere yerleşirsiniz. İstediğiniz bölümlere hangisinde daha mutlu olacaksanız o şekilde olmasını çok dilerim sizin için. E, bence dediğim gibi önü açık bir bölüm ve diğer şehirlerde nasıl olacağını bilmiyorum. Benim İstanbul'da tercih etme sebebim çünkü iletişim sektörünün bence en yoğun olduğu veya işte en ana yeri İstanbul olduğu için ben burayı seçmiştim. Bir demiş ki sözelde yirmi dokuz bin yaptım. Burayı düşünüyorum ama aklımda birkaç soru var. Hazırlık var mı? Hazırlığımız var. Bir önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Videoyu kartlara koyacağım ve videonun sonunda da zaten bırakırım onu. Oradan e, burada bahsetmediğim şeyleri daha detaylı bir şekilde bahsettiğim hem bölümümüz hem okulumuz, hazırlık, yemekhane hakkında konuştuğumuz bir video. Onu ekleyeceğim, tekrardan söylüyorum. E, iş imkanları sadece özel sektörle mi sınırlı? Devlet kurumlarında halkla ilişkiler departmanları var mı? Var arkadaşlar. Sadece özelle e, kısıtlı bir değil. Devlette de e, halkla ilişkiler alanı var ama bildiğim kadarıyla çok açık olmuyor. O yüzden özel sektörde iş bulmanız daha kolay oluyor. Bölüm yüzde otuz İngilizceymiş. YÖK Atlas'tan baktığımda İngilizce olduğu yazmıyor. Bir sene hazırlık okuyor muyuz? YÖK Atlas'ta ben baktığım senelerde vardı yüzde otuz İngilizce olduğu görünüyordu. Evet, bizim bölümümüz yüzde otuz İngilizce. İngilizce hazırlık var. E, hazırlığa Yani okula başlamadan önce hazırlık sınavına giriyorsunuz. Geçerli notu alırsanız atlıyorsunuz. Geçerli notu alamazsanız hazırlık okuyorsunuz ve bence okumanız güzel olur. Hani hem İngilizcenizi pekiştirmiş olursunuz hem de arkadaş edinmiş olursunuz. Böyle ortama alışmış, şehre alışmış, başka şehirden geliyorsanız okula alışmış olursunuz ve arkadaş edinirsiniz. Bu da çok güzel. Farklı farklı bölümlerden arkadaş edinmek de çok güzel bence. Merhabalar, bu bölümü seçtiğimizde seçmeli ders olarak televizyonculuk üzerine ders alabiliyor muyuz? Alamıyorsunuz. Çünkü bizim bölümümüz değil. R T S'yi seçmeniz gerekiyor o tarz şeyler istiyorsunuz. Daha sonrasında okul öncesi ve bu bölüm arasında gidip geliyorum. Bence ikisi çok farklı alanlar. Ben de açıktan okul öncesi okuyordum. Ailem okul öncesi istediği için ama benlik olmadığına karar verdiğim için devam etmedim. Bu bölüme normal okuyorum.
Ee, dediğim gibi çok farklı alanlar. Bence ikisini de iyice araştırıp ona göre karar vermen gerekiyor. Yani bu konuda pek bir yorum yapamayacağım açıkçası. Bir de demiş ki, merhabalar, bu sene halkla ilişkiler yazmayı düşünüyorum. Sunum yapmayı ve konuşmayı seven bir insanım. Sizce bölümde zorluk çeker miyim? Bence zorluk çekmezsin. Çünkü ilk iki sene pek olmasa da üçüncü sınıfta yaptık. Hem ödev yaptık, ikinci sınıfta da yaptık bu arada, ikinci döneminde yanlış hatırlamıyorsam. Hem ödevler hem de bu sene özellikle üçüncü sınıfın ikinci döneminde sunumlarımız bayağı arttı. Ya online olduğumuz için ya da normal işleyişte de bu şekildeydi. Ama bence seversin, zorlanmazsın. Aktif olabiliyorsun ödev konusunda, hocalar konusunda. Seçtiğin derslerle de alakalı. Bazı hocalar direkt sınav yapıyor. Bazıları ödev, sunum şeklinde ilerletiyor. Zorluk çekeceğini düşünmüyorum ki hoşuna gider böyle şeyleri seviyorsan. Bir demiş ki halk ilişkileri alanında yönelip şirketlerde nasıl konumlarda yer alabiliriz? Ben bunu cevaplamıştım. Bunu okuyarak yanıt vereceğim. Çünkü farklı farklı alanlarda yer alabiliyorsunuz. Bu da bir tık dediğim gibi kendinizi hangi alanda geliştirdiğinizle alakalı oluyor. Hemen yorum bulup geliyorum. Yine cevapta da söylemişim. Kendini hangi alanda geliştirdiğinle alakalı bir şey bu. Halkla ilişkiler sorumlusu, iletişim uzmanı, kurumsal iletişim sorumlusu, reklam veya reklam sorumlusu gibi pek çok konuda yer alabiliyorsunuz. Bundan çok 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 fazla seçenek de var. O şirketteki departmanlarla da alakalı bir tık. Yani kendinizi açıkçası hangi alanda geliştirdiğinizle alakalı veya çalıştığınız, başvurduğunuz şirketin hangi pozisyonlarında halkla ilişkilere yönelik yer verildiğiyle de alakalı. Bu arada bana çok fazla farklı bölümler konusunda yazanlar oldu. Mühendislik yazan oldu, ebelik yazan oldu, öğretmenlik, işte coğrafya öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, tarih öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği gibi gibi gibi. Arkadaşlar hani şu an sallayıp işte okulumuzda okuyabilirsiniz, iyi vesaire demek istemiyorum sizlere. Çünkü yani bu sizin hayatınızı etkileyebilecek bir şey ve tutup bilmeyen biri bana böyle işte okey güzel oku falan deseydi ve beklediğim gibi çıkmasaydı üzülürdüm. Ben kendi bölümüm hakkında yorum yaptım. Kendi bildiklerim hakkında yorum yaptım. Bilmediğim şeyler oldukça size bir şey söylememeyi, işte bilmiyorsam bilmiyorum, araştırmanı öneririm veya bilsem bile hani bildiğim kadarını cevaplayıp daha sonrasında kendi kendini araştırmanızı öneriyorum. Çünkü ben de ne kadar birilerine sorsam da, bu arada ben de bizim okuldan okuyan birine sormuşum, Aleyna'ya. Buradan öpücüklerimi gönderiyor. Bana çok yardımcı olmuştu izliyorsa. Bana ulaşabilirsiniz, Melisa'ya ulaşabilirsiniz veya bizim bölümden veya hangi bölümlerden istiyorsanız o kişilerde Instagram'dan bulup sohbet edebilirsiniz. Kimse sizi terslemez. Herkes dediğim gibi seve seve yardımcı olmaya çalışır sizlere. Bu arada Marmara mı özel üniversite mi diyenler çok oluyor veya Marmara Üniversitesi mi İstanbul Üniversitesi mi gibisinden. İstanbul Üniversitesi konusunda pek yorum yapamam. Hani spesifik olarak sadece kendi okulumu biliyorum ama özel okullar olarak şöyle söyleyebilirim. Bizim okulumuz evet eğitimi çok iyi, akademik açıdan çok iyi. Yani teorik olarak çok iyi ama uygulama açısından bizim bölümümüz için hiç değilse pek de Destekleyici değil bence. Çünkü bizde daha çok akademik açıdan ilerletiliyor eğitimler. Daha sonrasında ama kendinizi geliştirmeniz ve bir tık deneyim kazanmanıza göre kendinizi istediğiniz alana göre geliştirmiş oluyorsunuz. O yüzden böyle daha uygulamalı ders alayım, kısacası Adobe'nin uygulamalarını öğreneyim veya işte tasarım yapmayı bileyim tarzı şeyler veya e, beni okulum bir yere yerleştirsin, bir şirkete staj için yerleştirsin diyorsanız bence özeli tercih etmeniz daha iyi olur. Ama hayır, ben devlet üniversitesinde okuyacağım, işte akademik anlamda kendimi geliştirmek istiyorum derseniz özellikle Marmara çok iyi veya devlette okumak istiyorum derseniz de bence iyi üniversitelerden bir tanesi ki Marmara zaten. Bir de şu da var, hani bunu da söylemek istiyorum. Biz bunu hem şu anki staj yaptığım yerde hem önceki staj yaptığım yerlerde konuştuk ve önceki staj yaptığım yerlerde de gördüm. Okulun adına çok bakıyorlar. Hani bir tane böyle dershane tipi özel üniversiteden mezun olmaktansa veya orada okumaktansa gerçekten hani atıyorum sıralamanız özellerdeki Bahçeşehir Bilgi'yi falan tutmuyor. Ee, siz de onları istiyordunuz. Onun yerine işte Marmara geldi, bir İstanbul Üniversitesi geldi, bir de dershane üniversiteleri geldi. Siz de özel okuyayım diye dershane üniversitelerine, hani dershane tipi öyle adlandırılıyor yani, ben söylemiyorum. O tarz bir üniversiteye yazmaktansa bence devlet üniversitesine gitmeniz daha iyi. Çünkü şey gördük ya, bunu önceki videolarımda da söyledim. Önceki staj yaptığım yerlerde işte stajyer alımı olacaktı. Şeyler geliyor, C V'ler geliyor. İşte deneyime bakmıyorlar ilk başta. Şu üniversiteden mi? Geç bu çöp, işte bilmem ne üniversitesi geç. Aa, Marmara mı gelsin, İstanbul mu gelsin işte gibi gibi iyi üniversiteler veya böyle devlet üniversitelerinde adı olan üniversiteler gerçekten işe yarıyor. O yüzden Marmara'nın bir tık beni öne attığını veya bizim okuldan böyle staj yapmak isteyenleri öne attığını düşünüyorum. Çok uzatmadığım bir video oldu. Belki çok böyle sorularınıza cevap verememiş olabilirim ama dediğim gibi hani yanıltmak istemiyorum kimseyi. Bilmediğim şeyleri biliyormuş gibi yapmak istemiyorum. Bildiğim şeyleri cevapladım. Ee, kendi bildiğim kadarıyla cevapladım. Ee, o yüzden yine de benim söylediğim şeyler üzerine hala böyle okey Ece bu şekilde söyledi, o zaman bunu yapayım demektense bence şöyle yapın. Okulun sitesine girin. Okulun sitesinde işte hangi hocalar nerelerden mezun olmuş, hangi okullarda okumuş, işte e, neler yapmışlar, işte profesörler mi, cartlar mı, curtlar mı diye araştırabilirsiniz. Hepsi görünüyor. Gerçekten hani ben buna girip bakmışım. Kaç üniversitede kaç tane işte profesör var, hangileri dersinize girecek vesaire bir sürü şey var yani. Nerelerden mezun olmuşlar gibi. Bunlara da bakabilirsiniz. Hani kimlerden eğitim alacağınızı görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Ders içeriklerini görebiliyorsunuz, müfredatı görebiliyorsunuz, hangi dersleri alabileceğinizi. O şekilde de daha detaylı araştırma yapabilirsiniz. Çünkü ben size ne kadar hani daha uzun da anlatabilirdim bu arada. Ama ben direkt soruların cevabını vermek istedim. Çünkü herkes yani şeydir. Ben bir şey söylerim ama sen benim istediğim şekildeki, yani benim söylediğim cevabı almak istemezsin. Herkesin kendi düşünceleri farklı, beklentileri farklı. O yüzden ben e, sadece bildiğim şeyleri cevapladım.
Çok da uzatmak istemiyorum daha fazla. Umarım işinize yaramıştır söylediğim şeyler. Dediğim gibi tekrardan sorularınız olursa e, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yani her yerden sorabilirsiniz. Bana olmasa kendi bambaşka işte dediğim gibi hukuk, ebelik, öğretmenlik gibi bölümlerin soruları da geldi. Ben bilmediğim için yanıtlayamıyorum. Ama gerçekten yazarsanız işte Marmara Hukuk, Marmara Ebe, Ebelik, Marmara Coğrafya Öğretmenliği şeklinde yazarsanız illa çıkar. Bu şekilde dediğim gibi umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. En önemlisi sorularınızın cevabını almışsınızdır. Umarım hepiniz istediğiniz ve mutlu olacağınız, sizin için en güzel olan yerleri kazanırsınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada öğrenci eviyle ilgili de bir video çekmek istiyorum. Yeterince soru gelirse ona da bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Veya İstanbul'da yaşamak, öğrenci olmak, öğrenci hayatı ile ilgili de sorularınızı alabilirim. Çünkü bundan sonraki adımınız bu olacak. Şimdi üniversiteye giriyorsunuz. Daha sonrasında da ev yurt arayışı veya işte İstanbul'da öğrenci olmak şeklinde şeyleri merak edeceksiniz. O yüzden o tarz sorularınızı da bekliyorum. Onlarla ilgili de böyle e, yanıtlamaya çalışırım yine bildiğim kadarıyla. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın yeni üniversiteliler ve geleceğin üniversitelileri. Öpüyorum hepinizi kocaman.